Umutlara çığ düştü. Çığlıklar kuşanırım geceye inat. Yedektedir tüm beklentilerim işin doğrusu. Gece üstüme yürür korkarak, üstüme yürür kimliğini unutarak. Kuleler yükselir şehrin dört bir yanından. Kuleler ki her biri uçsuz bucaksız yüksek. Serpilir çevreye insan denen denek, yayılır tek tek uyuşuk ürkek. Düşer yaprakları zaman aralığının, kanı çekilir çığlık akşamlarının. Büker boyunu, boynunu redaktörler, gazeteler üzülür, süzülür mürekkepler sayfalarından. Havada bir yılgınlık, ağır aksak saatler, çığ düşmüş umutlara, sayfalar üzgündür bu akşam. Akşamdan sabaha yazılar huzursuzdur, yazarı tutuklu, gerekçeler uyduruk, atlanmış günün haberi, matemini kuşanmaktadır hukuk. Onlar ki gezdikleri toprakta açmaz olur çiçekler, yoklukları düğün bayramdır kitlelere. Bahara bulanır, halaya soyunur börtü böcekler, o gün şarkı donanıp horona duracağım, ölenle ölmüşlüğüm bulunur, her toprakta yarı yanım küllenir. Teşekkür ederim.